Allah'ım gene magazin.
Şu an gene basıldı.
Çekmeyin kardeşim ya.
Çekme.
Çekme lan.
Gözlükleri.
Bir rahat bırakmıyor. Efendim Eda. on sekiz kere aradın açmadı mı? Kesin karıyla. Arıyorum ben şimdi, bekle. Berkay yedi. Şu hayatta bana koyan iki şey var. Birincisi
Hoşlandığım çocuğun bana kanka demesi.
İkincisi Ricky Martin'in gay olması. Ne? Berkecan yeni sevgili mi yapmışsın? Bana ya. Ex'ten next mi olur? Züğürttü zaten. Pinti. Kız güzel mi lan? Evet, bunu da yaptım.
This is a fish. Fişe bak. Bak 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 bak.
New York. Benim akşam iznim altıya kadar. Dövme mi çok günah. Piercing ayıp.
Üniversiteyi kazanınca.
Akşam Reyna'ma anj. Deli misin? Bana.
Erkek mi yok be?
Mi sallasam trilyon.
After this. Sürünüyorum.
Şiyalam.
Annem fazla kilolarından şikayetçi.
Ye ye. Yedir teyze ye.
Tabii. Kızım ne sarhoş olmuş ya? Sensin sarhoş. Belki çabuk alsın alsın beni. Çok sıcak. Sıcak. Ay kızım ne takacağım ya? Siktirsin gitsin. Umurumda değil artık. Ezikti zaten. Güller serse umurumda değil. Las. Düğünde giydiğin mini bir elbise giy. Ağır bir makyaj yap. Evinin antresine git. Dudak büzmeli foto çekin. Tebrikler. Tiki oldum. Kızım zaten çok aşık değilim biliyorsun. Öylesine çıktığım biri. Terk ettiyse terk etti.
Niye Twitter'dan siliyor ki?
<laughs> Eda. Berkay yok mu? Reyna'da tanıştım.
Evet o.
Benim iki yıllık ex Berkecan'la kankilermiş. Yazlıktan. Sıç.
İnanamıyorum, Buse bikinili Vine çekmiş kaşar.
Kimsin sen? Kaşar! Sensin kaşar. Yobaz. Helin'i çok seviyorum. sekiz yıllık arkadaşım. Hayatta yamuk yapmaz bana.
Bekle Helin. Ay başıma gel.
Yeni nesil kızları. Piercing tamam. Dövme tamam. Saçlar boya. Bira da içiyorsundur sen. Ağzına sıçayım. Kahretsin. Ayna ayna. Söyle bana. Bu ayda benden fenomeni var mı? Ay şu işleyen adam değil mi? Tamam ya tamam.
Kız Eda. Ayça yok mu bizim? Koluna
Bana kadar Gökhan yazdıran.
Ayrılmışlar. Dövmeciye gidiyor şimdi.
Kahretsin amına koyayım. Şöyle bir otelim olmadı. Vay.
Yeni Polat Alemdar.
Çay alabilir
miyim?
Vine'daki Buse. Hepinizin amına koyayım.
Gerçekteki Buse.
Eda'cığım. Hakimin takdir yetkisini...
Evet, uçuşan bir Aslı.
Oğlum gene yakalandık.
Sorma ya, bir bırakmıyorlar peşimizi.
Bunlar hep Aykut'un laneti. Biz kullanmıyoruz. Eda evde kal Emi. Yine bir Dilara'yı çağırdı. Kız stafıncı ya. Boş muhabbetine çekemeyeceğim.
Ay kız Eda, bugün çok taş bir çocukla tanıştım. Süper ötesi.
Wink wink.
Ay bugün yarım kollu gömlek giymiş. Ee, ya Allah kahretsin ya, niye vale yok ki burada?
Pardon rica etsem arabayı şöyle park eder misiniz? Ne olur.
Nasıl çimini kim koydu buraya? Komşular! Komşular yetişin, burada kaldım. Aşkım çok ayıp. Ona küfür etme öyle aptal falan. Bizim ağzımıza yakışmıyor. Eda amına koyayım, akşam ne yapıyoruz lan? Düğünden özetler. Bakışlar bende. Yok sevgilin var mı? Yok ne zaman evleneceksin? Sana ne? Kariyer peşindeyim ben. Erkekleri anlamıyorum. Bir erkekle yemeğe çıkarsın, kaşar derler. Yemeğe çıkmazsın, yine kaşar derler. Hayat çok zor.
Okan herkes patladı, bir ben patlayamadım.
Vine'de patlat beni Okan.
Lütfen. Komiyim.
Caner'im, sen şirinlere geri dön bence. Bizim kızlar Kezban'a doğru kaymaya başladı. Gidişat kötü. Görüyorsunuz değil mi? beş dakikada ayaklar nerede? Abi Türk erkeği işte. Türk erkeği farkı bu.
Ay. Yalnız
Kızım görmüyor musun? İki saattir bana yazıyor yani. Vermeyeceğim yol. İleride önüne kırayım. Çok yakışıklı. Kardeş bekle be. Şu hayatta en üzüldüğüm kız Serenay Sarıkaya. Taş gibi kız. Soldan onun üstüne seçtiği Selen Soyder.
Allah'ım sen büyüksün.
Nasıl bir karanlıktır bu lan?
Tırsıyorum ya. Ne ötüyor lan? Yumurtaya gideceğim.